Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, tekrar büyük mücadelede oynamaya devam edeceğiz. E, ben bir maç yaptım. Bugünkü ikinci video bu. Bakalım. Ben kayıt dışındayken bir maç daha yapmıştım yani. Huh, çok gerginim. Hadi bakalım. Büyük ihtimalle bunun üçüncü bölümü de olur. Evet, tamam. Bu baskı destesi oynuyor büyük ihtimalle. Çünkü Pekka ile Haydut'un şeyi var. O ne ya? İyileştirici ruh mu? Şaşırdım. Hayır ya. İksir golemi deme bana. Lütfen. Lütfen bana o lanet iksir golemi diye söyleme. Güzel. Bak iksir golemi. Bir de Pekka ile oynuyor yani. Bu kadar barzoluk görmedim ben ya. Kupada oynarsın da tamam da. Aga büyük mücadele oynuyoruz yani. Çok güzel iksir kazandık bu arada. Kesinlikle saldırmamız lazım. Yaramaz bırakalım önden. Buna bir zehir basalım bence. Hızlı ölsün. Ve fırın kuleye vurdu. Oy, ateş ruhu da iskeletleri temizledi. Tam istediğim gibi gidiyor ama e, hemen yani her an yakalayabilir adam. Çünkü adam adamın Pekka'sı var yani. O yüzden sıkıntı olabilir. Birazcık daha oyunun sesini arttırdım. Desteği döndürelim. Kardeş kardeş gidiyorlar. <laughs> Canı kalmadı şok birliğinin, baksana. Sorun ölmesin. Oraya bir zehir basalım. Şifacının canı çok az ya. Ölmemesi kötü oldu. Evet arkadaşlar. Uf, hadi bakalım. Evet, hemen şöyle yapıyoruz bakalım. Güzel savunmamız lazım. Savunursak kazandık. Savunmamız lazım yani. Allah, bir sürü şifacı atıyor. Öl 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 öl, şifacıların hepsi ölsün.
Oo, çok güzel. Bence artık saldıralım. Şövalye. Mezarlık. Şöyle bir goblin kulübesi. Mezarlık çok güzel vurdu. Zehir. Hadi bitirelim be. İşte bu. Uf. Evet arkadaşlar, ikinci maça da geçtik. Uf. Rakibin de bir izleyicisi var. Umarım iksir bakmıyordur. Ne yapalım? Tersten varil basalım. Daha mantıklı bir hamle yoktu. Zehir olmuyor. O, bu zehir gider. Arkadaşlar Kadir video kanalı açar mı? YouTube kanalı açar mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle açmaz. Yani bilmiyorum, siz sormadınız ama. Hadi bakalım. Şöyle merkezi bir fırın. Minyonların vurmasını istemiyorum. Geç mi kaldık? Geç kaldık. Olsun. Güzel. Ah be, o, o darbeyi atmasaydım daha iyi. <gasps> O herif. Mega şövalye mi? Olamaz. Var ya, kendi destem olsaydı şu anda çok güzel konumdaydık ya. Benim destemde defansif koçbaşı falan var ya. Olsun olsun, bu deste de güzel. Bu deste de güzel yani. Yapacak bir şey yok. Atak kartını tam bilmiyorum. Uf, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar ben normalde beş galibiyet yapmıştım. Yayında gene denemiştim ama kaybetmiştim. Şimdi bu sefer yedi galibiyetteyiz. Ama sağlam adam gelmişti. Bayağı. O yüzden öyle oldu. Güzel. Bir tane vurdu. Hemen destemizi döndürelim. O. Çözülmüyor. Hayır. Eyvah. Oraya bir zehir. İkinci fırına atalım.
Oraya bir mezarlık basılır artık. Yok, yaramaz atmayacağım. Hadi. Keşke zehirimiz elimizde olsaydı. Abi mezarlık cidden çok az vurdu. <gasps> Ateş ruhları kuleye zıpladı be. İşte bu. Yaramaz atacağım sadece. Güzel. Tamam. Güzel güzel. Tamam, fırında basalım. Orayı güzelce bir kapatalım. Hatta kulübe de dikelim bence. Oraya bir varil. Güzel bir varil. Ateş ruhu. İkisi de zıplar mı? Çok güzel. Onlara bir mezarlık basılır mı? Yok, basılmaz. Of. Abi var ya. Mega Şövalye'den o kadar korkuyorum ki. Neyse. Ayıp olacak diyeceklerim. <laughs> Evet. Güzel ya. Zehir basarak falan alıyoruz. Evet, mezarlık basılmaz. Hadi altmış saniye savunuruz. Hadi. Bir varil atsam. Hadi o ateş ruhu zıplar. Çıkan ateş ruhu hepsini zıplar mı? Zıplamadı. Hayır. Dur. Abi. Allah Allah. Denge aldı bildiğin. Zehir çok gereksizdi de. Panik yaptım. Hayır. Hayır. Uf. Çok güzel savunuyoruz. Çok güzel savunuyoruz. Şöyle. Zehir. Hadi. Uf, kazandık. Arkadaşlar bundan sonra bir maç daha yapacağız. Daha yapacağız yani. Çok yani bildiğiniz diken üstündeyim yani. Bu yani bir tane daha video çekerim. Onda da gene üç maç atarız. İnşallah bitirebilirim ama sonunda var ya çok pis adamlar gelecek ya. Nasıl kazanacağım hiç bilmiyorum. O on bin altında, on bin altında cepledik vallahi he. Eyvah. Eyvah eyvah. Gelene bakın. Oh, sakiniz. Hiçbir şey yok. Sakince oynayacağım.
Pekka köprü spam oynuyor. Koruyalım bence. Evet, Pekka köprü spam. Hatta Furkan Arabacı'nın çıkardığı bir deste vardı ya da gösterdiği bir... Yok, Genç Aslan'ındı galiba. Genç Aslan'a buradan selamlar. Onun destesiydi galiba. O gene özelliği doldu. Ne? O nasıl kuleye zıpladı? Bana bunun, bana birisi bunun cevabını versin. O nasıl kuleye zıpladı? Ben şu anda kaybetmiş bile olabilirim yani. Adamın da dünyada şeyi var da neyse. Sabırlı oynayacağım. Sabırlı oynayacağım. Sabırlı oynamazsam kaybederim bu maçı çünkü. Pekka geldi. Vallahi yine iyi. Yine de iyi de gidiyoruz vallahi he. Şu anda maçı kaybetmiş olmam lazım. Çünkü neyse şimdi. Ah. Mecburen evrimli fırın basacağım ya. Abi köprü spam. Of. Yoruyor, yoruyor. Vallahi yoruyor beni ya. Sen zıplatmadan. Evet. Hadi iki x'te güzel şeyler planlıyorum, evet. Var. Adam hasar bile yemedi ya. Hadi bakalım. Oo geliyor. O geliyor. Üçlü savunma kurmaya çalışacağım. Bence ona sadece yaramaz bıraksak ölebilir. Sonra da şöyle basarız aynen. Hayaletleri de ölür. Hayır. Ben sadece yedi bin kupa bir oyuncuyum. Uf. Hadi bakalım. Çok sıkıntı olacak ya. Vallahi çok sıkıntı olacak. Yani ufak ufak deneyeceğim bakalım. Allah. İksirimiz de dolu bekliyormuşuz. Fark etmedim. Şöyle buz ruhu atalım. Çok güzel oldu be. Varile falan gerek var mı? Varil burada atılır. Tamam. Hayır. Eyvah. Hayır.
Hadi. Of, artık mezarlık basacağım ya. Sıkıldım. Adam çünkü sürekli bana baskı yapıyor. Şimdi saldırdım. Yok, zehir basamam. Of, çok az vurdu ya. Geldi. Bak ya abi, çok güzel tahmin etti. Helal olsun valla adama. No, are you what? If you watching, you play good. Ya abi, kaybettik. Değil mi? Evet. Arkadaşlar, maalesef BÜYÜK MÜCADELEDEN ELENDİK. Ama merak etmeyin. Bir kere daha deneyeceğim. Ama of, hiç beklemiyordum ya. Bir destesine bakalım bunun. Abi bak. Ee, şey Kraliyet turnuvasında yüksek sıralama. İlk binde tamamlamış. iki bin yirmi üç yirmi zafer mücadelesinde yirmi zafere ulaşmış. Abi bu adamdan korkulur valla. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Oh, maalesef başaramadık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.